İyi günler arkadaşlar. Bugün size web üzerinden ve gerçekte fizik olarak bir butonla bir ledin Arduino ile yakılmasını göstereceğim. Çalıştırılmasını. Şimdi önce Tinkercad üzerinden bu işlem nasıl yapılıyor onu görelim. Evet, programımızı açıyoruz. Bir oturumumuz varsa oturum açabilirsiniz ya da kendiniz oluşturabilirsiniz. Evet, buradan Arduino ile yapacağınız işlemler için Circuits yani akımlar, devreler kısmını seçiyoruz. Yeni devre oluşturmaya tıkladım. Sağ tarafta elektronik malzemelerimiz burada. Kod kısmı, burası kod kısmı. Şimdi hemen devremizi yaptıkça daha iyi göreceğiz. Arduino'yu seçiyorum. Deneysel devremiz var. Biraz acele ettik. İki tane geldi. Hemen silelim. Deneysel tahtamız, Arduino'muz geldi. Şimdi bunun üzerine temel malzemelerimizi yerleştiriyoruz. Bir tane led alalım. Şöyle ledimiz keşke bir de bir yer bağlansın. Direncimizi alalım. Direncimizin diğerini buradan ayarlıyoruz. 100 ohmluk bir direnç bizim için yeterli. Buton aldık. Şöyle butonumuzu koyduk. Buton içinde bir tane 10K'lık bir direnç alalım. Buton direnci 10K olsun. Butonlar için 10K'lık bir direnç uygundur. Şimdi bağlantımızı gerçekleştirelim.
Anot, katot. Şunu şöyle alacağız. Arduino'nun 12 nolu ucu LED'e gitsin. Tamam, yeşil olsun kablo. Şuradan eksiye gitmemiz gerekiyor. Kablo rengi siyah yaptım. Artıdan geldik. Şuradan eksiye gideceğiz. Butona basınca siyah. 8 nolu ucunu da butonun diğer ucuna bağlayalım. Bu da farklı bir renk olsun. Turuncu yapalım. Kabloyu hareket ettirmeye çalışıyorum ama şöyle kablonun biraz yeri böyle olsun. Evet, devre basit bu şekilde. Bir dakika son kontrol yapalım. 12'den direncimize gidecek. 100 ohmluk anoduna, katottan eksiye gideceğiz. Butonda da terminal 1B, terminal 2B diyor. A ve B uçları var. Terminal 1B'ye, 1A'ya, 1A ya da 1B'ye 10K'lık dirençle geldik. Oradan Arduino'muza geldik. Karşıdaki terminalden de çıkış yapıyoruz. Devremizi oluşturduktan sonra şimdi kod kısmına geliyoruz. Kod kısmında daha önceden hazırlanmış bir kod var. Ama biz bunu kullanmayacağız. Ayrıca hem blok hem kod şeklinde görebiliyorsunuz. Hem blok hem de kod şeklinde görelim. Biz bekleme yapmayacağız. Sadece butona bastığımız için o yüzden şöyle yapalım. Yeniden bir devre yapalım. Denetleme kısmına geliyorum. Çünkü butona basmışsak işlem yapacağı için. Evet, şöyle alıyoruz. Eğer butona basılmışsa LED yak, butona basılmamışsa LED'i söndür şeklinde işlem yapacağız. Çıkışlardan aldık. Butonumuz 8'deydi. Lambamız 12'deydi. 12 lambayı eğer buton basılmışsa yüksek yap anlamında değerini yüksek yap.
Eğer basılmamışsa 12 nolu uca değerini alçak yap şeklinde. Şimdi şurada buradan da görebiliyoruz. Butonun lambayı çıkış yaptı. Output yaptı. Eğer buton kısmı gelecek buraya, basılmışsa yüksek, basılmamışsa düşük yapacak. Şimdi oraya buton kısmını yapalım. Önce matematik kısmından şunu alıyoruz. Yerleştirdik. Şu kısmı da giriş 8 nolu ucu okuyacak. 8 nolu sayısal pini oku. Evet, 8 nolumuz burada input olarak geldi. Eğer eşitse 1'e değil de 0 olacak. Çünkü butonun basıldığı zaman Arduino'ya 0 gelecek. Eğer 8 nolu pin 0 ise yüksek yap, değilse 1 yap. Buradan da kontrollerimizi yaptık. Şimdi simülasyonu başlatabiliriz. Kod kısmını kapatıyorum. Simülasyonu başlattım. Evet, bastığım zaman LED'in yandığını, bıraktığım zaman söndüğünü ne yapabiliyoruz? Buradan görebiliyoruz. Kod kısmına bir daha bakalım. Evet. Aynı kodu şuradan kopyalayıp kopyala. Fiziksel olarak Arduino'da çalışmasını da gösterelim. Şimdi buradan Arduino'muza geçelim. Şu kısmını silebiliriz. Şimdi programı Arduino'muza yükleyelim. Kaydetmemiz gerekiyor. Kaydedebilirsiniz ya da ben etmeyeceğim şu an kayıt. Gerekli yok. Evet, programımız yüklendi. Şimdi deniyoruz. Bastık, yandı. Bastığım sürece yanacak. Elimi çektiğim zaman duracak demiştik. Bugünkü dersimiz bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.